Anne, ben çok sıkıldım. Ha? Ne oldu kızım? Sen hiç sıkılmazdın. Bilmiyorum yani, evde her şeyi yaptım. Dışarı çıkıp oyun oyna diyeceğim ama benim işim var. Ablam da arkadaşıyla görüşüyor internetten. Baban da maç izliyor yani. O zaman oyun oyna. Anne, yaptım. O yüzden sıkıldım. Oynadım oyun. Resim çiz. Onu da yaptım. Ablanına bak bakalım o zaman, arkadaşıyla görüşmesi bitmiş mi? Tamam. Abla. Evet, ben de o ayakkabıdan daha dün aldım. Kalitesi çok iyi. Hala arkadaşıyla görüşüyor. O zaman ne yapacaksın hiç bilmiyorum vallahi kızım. Ne yapabilirim? Anne, arkadaşlarımı çağırabilir miyim eve? Bak olabilir. Yaşasın. O zaman ben hemen arayayım annelerini. Hangi arkadaşını çağırmak istersin? Bonbon ve sakızı. Tamam tatlım. Annelerini arıyorum ben, tamam mı? Yaşasın. Hı? Hı. Alo. Merhaba Mırnav Hanım. Sakız bize gelebilir mi yani? Müsaitseniz. Tabii ki gelebilir canım benim. Teşekkür ederiz. Bekliyoruz o zaman. Görüşürüz. İyi günler. Hey, yaşasın. Sakız gidiyor. Sırada bonbon kaldı. Şimdi de bonbonu arayalım. Alo. Merhaba Pudra Hanım. Bonbon bize gelebilir mi ya? Müsaitseniz. Tabii ki gelebilir. Ben hemen hazırlıyorum o zaman ben onu. Birazdan yola çıkarız. Teşekkürler Pudra Hanım. İyi günler. Bu iş halloldu canım. Yaşasın. <laughs> Abla, arkadaşlarım geliyor. Hı, aynen. Hı? Bir dakika Deniz. Hı? Sorun değil, beklerim. <laughs> Saçaklı, akşamın 8'inde nasıl ikna ettin anneme? Çok tatlı bir suratım var, ne yapayım? Sanki benim yok. Geri geldim. Saçaklı, geldiler. Hoş geldiniz. Buyurun. Yok, ben gelmeyeceğim. <laughs> Bonbon hadi gel. Of ya, bu şapka bana çok büyük. <laughs> Merhaba kardeşi teyze. <laughs> Dışarıda bayağı kar yağıyordu. Evet. Ben gideyim o zaman. Aa, kalsaydınız. Yok yok, biz gidelim artık, evet. Hadi tatlım. İyi günler. Daha doğrusu iyi akşamlar. Gel kapıyı kapatalım. İçeri gel. Bakalım tatlı şey. <clears throat> Elimi göremiyorum. Ay. Ay. Sıcak da gelir şimdi. Askıla asıyorum ben bu şapkamı ve atkımı. Terden ölüyorum. Yok yok, dışarıda kar yağıyor. <laughs> Evet. Askılı asalım gel. Getir şapkanı ve atkını. Tamam. Evet, çıkar şimdi, sen içeri git. Atkıyı annem çok pis bağlamış. Zafer. İşte. Saçaklı. Şimdi atkını içine koyalım. Tamam. Aa, küçük şapka.
Sıcaklığı. Bam bam. Seni çok özledim. Ben de. Halbuki en son 2 hafta önce restoranda buluşmuştuk. Kafe miydi, restoran mıydı ya? Büfeydi. Evet. <laughs> O kurabiyeleri hala unutmadım. İçine tuz katmıştık. Pizzayı hatırlıyor musun? <laughs> Neyse. Evet. Hazırlıyorum. Sakız gelene kadar oyuncaklarla oynayalım. Gel. Tamam. Ben Yunus alacağım. Ben de simitli kanguru mu denir artık ona onu. Oyunumuzun hikayesi ne olsun? Bilmem. <gasps> Sakız. Anne anne anne. Sakız. Geldim çocuklar, hadi gel açın. Kız. En kurnazımız. Evet, ben zekiyim. Sen şapşiksin ve hareketlisin. Ve o da kurnaz. Evet. <laughs> Evet. Çok heyecanlıyım. Ben de. Zaten sen hep heyecanlısın. Tuvalete gireceksin, heyecanlısın. Çünkü kakayla dişi özgür bırakacağım. Bazen kafanın içini hiç anlamıyorum. Evet, sakız. Hadi gel kızım sakız. Merhabalar. Geldim anne. Ah. Düştüm anne. Ay, çocuk minişlere özel hiç şapka yapmıyorlar. Ah. Ah canım benim. Merhaba. Ah, başım dönüyor. Ay merhaba canım. Nasılsın? İyi işte, biz içeri girmeyelim. Hava soğuk zaten. Aa, havanın soğuk olmasıyla ne alakası var? Dışarıda dolu yağıyor. Bilmiyor musunuz? Ne? Aa, çok büyük. Ceviz kadar vallahi. Evet. Neyse biz gidelim, arabaya falan bir şey olmasın. Biz derken yani ben gideyim. <laughs> Araba çizilmeden hemen kaçayım ben. <laughs> İyi günler canım. Yani iyi akşamlar.
Sakız tatlım, bir şey olursa söyle tamam mı? Kartanesi teyzene. Hadi ben gidiyorum. Şapkanın içine gömüldüm. Yemin ederim. Bıktım şu şapkadan. <laughs> Aa, ben de bıktım. Onu boş ver de o gri şapka mıydı? Evet. İnanmıyorum. Hayatta ilk sakız gri şapka giyiyor. İnanmıyorum, o hep renkli şeyler giyer. Yok artık. Neyse sorarız olmazsa. Sakız. Aa, kafam. Özür dileriz. Kalkın bir zahmet üstümden. Ah. Pardon. Yani seni çok özledim. Ben de sizi. Ay, kapıyı kapatayım, içeri dolu taşmasın. Neyse. Evet. Pardon. Yanlış yer. Hazır mısınız yaramazlık yapmaya? Çok hazırım. Çok hazırım. Hiçbir şey. Anneciğim. Hadi gelin. Aba. Aa, şapkan. Bu yıl bu terziler ne kadar büyük şapkalar yapıyor, yemin ederim. Aa, askı bile yere çakıldı, yemin ederim. Terzileri şikayet edeceğim. Evet. 2 saat uğraşacağız şimdi bununla. Hadi gelin. Geldik. Evet, evet. Ne yaramazlığı yaparım. Ne yapsak yani bugün? <gasps> Ben buldum. Ablanın. Yine ne saçma bir fikir buldun canım benim. Tamam, ben konuşmuyorum. Ya konuştum. Sakız. Ama çok saçma fikirleri var canım. Bize canım deme. Tabii iyi anlamdan demiyorsan. Ne yapayım? Bir tane videoda gördüm ve canım çok canım benim demek istiyor, canım benim. Sana karışmıyorum. Planın neydi bonbon? Bakın şimdi. Ben buraya gelirken gördüm. Hani senin baban kanepede uyuyor ya. Evet. Maç izlerken uyuyakalmış. Evet.
İğrenç oluyordu vallahi canım benim. Susar mısın sen artık ya canım benim canım benim. Cümlelerin de uymuyor yani. İşte onun izlediği maçı korku filmine çevireceğiz. Ve uyandıracağız onu. Ama bilmeden. Ve o da korku filmini görünce bam! Ödü kopacak. Bu iyiymiş. Evet iyiymiş canım benim. Bir daha sakın bize canım benim deme. Tamam canım benim. Tamam tamam durun desin. Sanki muhabbetimiz bu. Hadi yapmaya gidelim Bonbon'un planını. Geliyorum canım benim. Hadi gelin kızlar. Ya bir şey diyeceğim, biz korku filmi ayarlayacağız da. Onu gördüğümüzde biz de korkmayız değil mi? Yoksa korkak mısın canım benim? Bana canım benim deme. Ay kızlar tamam sessiz olun. Oluruz canım benim. Artık ayrılır mısınız? Tamam canım benim. Hey o benim cümlem. Ha, canım benim benim. Canım benim. İyice delirdiniz. <laughs> Çok geri parlıyor. Gerçekten ay işte ki gerçekten çok geri parlıyor. Bonbon uyandıracaksın. Az kalsın uyandırıyordum. Evet şu korku filmi gayet iyi. Harika. Hadi gidelim. Tamam da ben uyandırayım ilk önce canım benim. Bu korku filmi daha başlamamış. Birazdan başlar. Başladı. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Arka. Uyanır birazdan. Hadi gel canım benim. Sanki birisi beni gıdıkladı. Hı?
Oğlum. O ne diyor? Kapatın şunu. Bir... Nereden kapatıyor bu? Sus! Telefon. Ay telefon ne ya? Televizyon düştü. Anneciğim. Bu kadar korkacağını hiç düşünmemiştim. Televizyonu geri attı resmen. Yapmasa mıydık? Boş verin. Hadi canım benim gidelim. Hadi gel. Tamam. Zavallı televizyon. Şimdi evi temizlemek bana düşüyor. Of. Televizyonda çatlak oluşmuş. Hem de koca bir tane. Neyse. İdare ederiz şuraya. Koyalım. Halıyı da getirelim. Evet. Harika. Şimdi uyumaya devam edelim. Birinci görevi süper tamamladık. Ah. Düştüm. Canım benim. Çok alakasız cümle kurmaya başladın. Evet canım benim. Yine düştüm canım benim. Ve yine düştüm. Şimdi düşmeyeceğim canım benim. Sizdeki planımız ne olsun? Ne yapıyorsun? Zeki görünmek için. Bu sefer ablana bir şey yapalım ama. Canım benim. <gasps> Tamam ablana yapalım. Ablana yapalım. Evet bence de ablana yapalım. Ne yapabiliriz? <gasps> Buldum. Bakın. Ablamın hani şu yere su dökelim. Sonra onu çağıralım. Bu da hop düşsün. Ay kafam acıdı. Süper bir fikir. O zaman ben suyu getireyim ya da sen getir. Sakız. Evet zaten büfedeyken de ben getirmiştim kumu. Adet bu. Evet. Hala kafe miydi, büfe miydi, restoran mıydı? Hatırlayamıyorum. Büfeydi sanırım. Sanırım. Banyoya geldim. Şimdi şu çekmecelerin arasından bir tane kova bulalım. Bu mükemmel olur. Evet. Harika.
Tamam. Şimdi şunu dolduralım. Evet. Şimdi bunu götürelim. Kızlar, hadi ablanın odasında buluşuyoruz. Tamam. Kız yemin et ben de o kitabı okudum. Ama benim en sevdiğim kitap Küçük Prens. Aa, gerçekten mi? Benim de Pollyanna. O kitaba gerçekten bayılıyorum. Tamam kızlar, kim döksün suyu? Ben dökmeyeceğim. Patilerimi kirletemem. Zaten sen doldurdun, kirlettin patilerini. Canım benim. Neyse. Ben dökerim. Kova. Evet. Burada kova. Ben gidiyorum. Tamam. Tamam canım benim. Seni mahvedeceğim. Tamam canım benim. Neyse. Çıkalım buradan. Evet. Çok dikkatli. Biri mi var orada? Ay, kimse yok. Çok ucuz atlattık. Neyse. Yeter. Evet kız, ben de o kitabı seviyorum ama dediğim gibi en sevdiğim Küçük Prens. Küçük Prens kitabına gerçekten bayılıyorum. Kızlar başardım. Suyu döktüm, başardım. Bravo canım arkadaşım. Bravo canım benim. Evet, hadi şimdi onu çağıralım. Abla gelir misin? Abla gelir misin? Hı? Kardeşim. Bir dakika lütfen Deniz. Tabii ki. Beklerim. Şu kamerayı ayarlayayım bari. Çocuklar koşun hadi izlemeye gidelim. Tamam, sessiz olalım. Tamam. Tamam. Düşünceye bir geçtik. Kaç. Tamam. Tamam. Ah! Ah! Canım acıyor. Ah! Canım acıyor mu? Çok garip. Canım acıyor. Ah! Ah! Kafam. Ah!
Sana canım benim. Pardon, orada her şey yolunda mı? Hı, İyi misin? Kurdele? Sizi bir elime geçirirsem. Kurdele nereye? Kurdele. Aa, nereye gitti bu kız? Gelin şuraya. Anne! Çabuk oturun yatağıma. Çabuk. Mulo. Çabuk yatağıma geçin dedim. Anne! Anne gel. Tamam. Uf. Yakalandık iyi mi? Evet. Çok kötü bu duygu. Evet. Hı. Ne yapacağız acaba şimdi? Bak bu iyi. Ne iyi? Sen nasıl hemen 2 dakikada eline bir kitap geçirdin oradan? Ne yapayım ya, sıkıldım. Canım benim. Neyse. Nasıl yani kızım? Evet anne, gerçekten hepsini o bacanlar yaptı. Yemin ederim kafam acıyor şu anda, hatta bak kanadı. Kanamamış ama acımışsa bilmiyorum. Emin misin? Onları suçüstü yakaladım anne gerçekten. Tamam o zaman. İnandığın için teşekkürler anne. Gerçi hep onlara inanıyorsun zaten. Kızlar. Merhaba canım benim. <clears throat> Yani merhaba Kartanesi teyze. Merhaba canım. Merhaba Kurdele teyze. Teyze mi? Teyze mi? Kurdele abla. Bir de teyze diyor. Ben de 15 yaşındayım canım benim. <gasps> Bak sen de canım benim dedi.
Sanki o sadece sana özgü bir söz canım benim. Benim gibisin. Hiç de bile ben seni hiç benzemiyorum canım benim. Evet, neyse. Çocuklar, neden ablanızın hemen altına su döküyorsunuz? Yetmediği gibi bir de gülüyorlardı. Ne? Evet, bir de gülüyorlardı anneciğim. Bak ablanızın kafası kanamış. Daha yeni dindi kanaması. Evet evet, bak burası çok pis kanadı. Abartma. Sen mi geldin sen? Kızım abartmayalım. Abartmayalım lütfen. Teşekkürler canım benim. Evet çocuklar, cezalısınız. Şimdi hemen annelerinizi arıyorum ve gidiyorsunuz.
Neden ama?
Hayır.
Ya.
Şimdi izninizle Deniz'le görüşmeye devam edeceğim. He anne, bir de yeri siler misin? Silerim canım. Bugün de herkes canım diyor ya. Bugün herhalde dünya canım deme günü. Sildim canım. Yani tatlım. Bence de artık canım deme. Üzgünüm Deniz. Kardeşlerim işte. Siz neden buradasınız? Gitsenize. Ay. Ay. Pardon. Evet. Evet. Nerede kalmıştık? En son kitaplar hakkında konuşuyorduk. Peki sen şu filmi izledin mi hiç?